Merhaba. Bugün Adnan Saygun'da gerçekleştirmiş olduğumuz resim sergisinde aramızda olmaktan öncelikle çok mutluyuz. Teşekkür ederiz ilginize. Ben Aynur Mahmudova Kaplan, bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgaristan'dan zorunlu göç ile Türkiye'ye yerleşmiş bir kardeşinizim. Geldiğimden beri ve hayatımın her zaman sanat özel bir yer aldı hayatımda. Türkiye'de de sanat hayatımı devam ettirdim. Günümüze kadar otuz tane e, kişisel resim sergilerim gerçekleşti. Bunlar gerek on beş farklı ülkede olmak üzere yurt içi ve yurt dışında sergilerim oldu. Birçok davet üzerine bienallere, çalıştaylara, sempozyumlara katıldım. E, şu anda benim de e, gerek Türkiye'deki özel ve e, resmi müzelerde gerek yurt dışındakilerinde eserlerim bulunan bir sanatçıyım. Sanatımın yanı sıra her zaman şöyle bir şey düşünmüşümdür. Bir e, ressamın yeri sadece atölyesi olmamalı, topluma karşı da duyduğu bir e, sorumlulukla toplum adına da çalışmalar yapabileceğini düşünen bir kişi olarak e, iki bin sekiz itibariyle günümüze kadar kırk altı tane Türkiye içi ve yurt dışı olmak üzere uluslararası resim sanat e, etkinlikleri gerçekleştirdim. Çalıştaylar, resim sergileri, biennaller gibi, festivaller gibi çok farklı resim organizasyonlarım oldu. Herhalde günümüze kadar kırk altı tane olduğunu düşünüyorum. Belki fazlası da olabilir. Bunda, bu süreç içerisinde birçok anmalar oldu. Yani kaybetmiş olduğumuz değerlerimizi anmak üzere sanat etkinliklerinin içerisine biraz daha anlam katmayı seven bir kuratörüm. Ee, sadece sanatın dışında diğer bir e, eğilimim de edebiyattır. Yayınlanmış iki tane şiir kitabım var. Şu anda üçüncüsü üzerine çalışıyorum. Ee, bu şekilde hayatım kültür, sanat, edebiyatla devam ediyor. Ee, evet, şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Ee, yirmi yıl önce kaybetmiş olduğum benim çok değerli hocam Şeref Bigalı, Buca Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyesiydi. Daha sonra kendi özel atölyesinde yıllarca öğrenci yetiştirdi. Ben de onun özel atölyesinde on bir yıl, onun vefatına kadar kendisiyle çalışma fırsatını yakalamış bir sanatçıyım. Ee, yirminci yılında aklıma geldi. Her zaman şeyle, arkadaşlarla da görüşüyoruz kendi aramızda ve bugüne kadar bir anma etkinliği İzmir'de yapılmamış olmanın eksikliğini yaşayarak oğlu Ahmet Necati Bigalı'yı aradım.
Ve dedim ki bu sene vefatının yirminci yılı saygın hocamızın, onunla ilgili herhangi bir etkinlik yapılacak mı, bilginiz var mı, size gelen bir bilgi var mı diye sordum. Yok dedi. Peki dedim, biz dedim İzmir olarak bunu yapmak istiyoruz ve ben dedim öğrencisi olarak o minnet borcumu bu şekilde hocama ödemek isterim, ne dersiniz? Duydum çok güzel bir haber dediler. Ee, çok mutlu oluruz deyince üç aylık bir hazırlanma sürecimiz oldu. Nasıl bir hazırlıktı? Biz öncelikle meslektaş ve öğrencilerine ulaşmaya çalıştık. Çünkü eğitim fakültesinden sonra resim sanatını devam ettiren öğrencileri de vardı, devam ettirememiş öğrenciler de vardı. Biz devam edenlerle buluştuk, onlardan birer eserle katılmalarını talep ettik. Davetimize icabet ettiler. Yurt dışında olanlar da var, başka illerde oturanlar da var. Eserlerini göndererek İzmirliler ağırlıkta olmak üzere bugün bu güzel sergiyi onlarla gerçekleştirmiş olduk.
Bu serginin çok anlamlı olduğunu ve önemli bir yıl dönümüne rast geldiğini söylemek isterim. Babam Şeref Bigalı bin dokuz yüz yirmi beş yılında Bergama'da doğdu. iki bin beş yılında da İzmir'de vefat etti. İzmir'de yaşadı, çalıştı. Buca Eğitim Enstitüsü, şimdiki Eğitim Fakültesi resim bölümünün kuruluşunda görev aldı ve orada on sekiz yıl hizmet etti emekli oluncaya kadar. Bu on beş Şubat babam Şeref Bigalı'nın ölümünün yirminci yıl dönümü. Ayrıca doğumunun iki bin yirmi beş yılı doğumunun yüzüncü yıl dönümü. Bu bakımdan İzmir'deki öğrencileri, atölye talebeleri, meslektaşları hepsi bir araya geldiler ve Aynur Kaplan, ressam Aynur Kaplan hanımefendinin öncülüğünde, onun liderliğinde böyle bir anma sergisi tertiplediler. Bu amaçla bu sergi açıldı. Hem babamın resimleri, Bizi'deki koleksiyonundan eserleri getirdik Ankara'dan. Hem de yetmiş civarında e, babamın öğrencisi, arkadaşı burada resimlerini sergiliyorlar. Babam bin dokuz yüz elli yılında e, İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Cemal Tollu Atölyesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz kırk dört yılında atö-, akademiye girmişti. ellide mezun oldu. Ee, akademideki hocası dediğim gibi Cemal Tollu'ydu. İzmir'de e, Karşıyaka Erkek Lisesi'nde, Afyon Lisesi'nde ve Eğitim Enstitüsü'nde hocalık yaptıktan sonra e, emekli oldu. E, altmış üç altmış dört yıllarında bir yıl Paris'e gidip Amerikan asıllı Fransız ressamı Henri Goetz'in öğrencisi oldu. Onunla bir, onun çalıştırdığı akademilerde bir yıl eğitim öğretim gördü. Paris'teki hocası Henri Goetz Babamın eserlerini ve sanatını çok beğendi ki ona sen dedi Şeref burada kal, gitme Türkiye'ye, e, gitme Türkiye'ye, geri dönme. E, sana burada ev bulayım, atölye açayım, galericilerle tanıştırayım. Sen dünya çapında ressam olursun dedi. Türkiye'de seni anlamaları biraz zor olabilir dedi. Sen burada kal dedi. Fakat e, babam ataerkil bir aileydi. Biz de çocuktuk, cesaret edemedi. Fakat e, bazı arkadaşlarımızın dediği gibi iyi ki kalmamış orada dedi. Kalsaydı Fikret Mualla gibi Fransız insanlarını resmedecekti dedi. Babam ben dedi Türkiye'nin ressamı olacağım dedi ve e, döndü Türk insanlarını çizdi. Eleştirmen Ümit Gezgin'in e, tabiriyle e, Anadolu'nun temiz insanlarını, köylüleri, kahvede oturanlarını, yağmurdan kaçanlarını ve Türk insanını resmetti. Yerel ve milli unsurlardan hareketle e, resmin evrensel dilini yakaladı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında rahmetli babam Şeref Bigalı İzmir'de Halk Evin, Halk Evi'nde e, dersler veren ressam Ahmet Abidin Elderoğlu ile tanıştı. Ah-, Abidin Elderoğlu ile yirmi beş yıl süren bir çalışması oldu. Ondan teknik nosyon ve sanat nosyonunu edindi. Babama göre Ahmet Abidin Elderoğlu Türk resim sanatının gelmiş geçmiş en büyük ressamıydı. Saydığım üç ressam, yani Cemal Tollu akademideki hocası, Paris'teki hocası Henri Goetz ve Abidin Elderoğlu babamın hayatında iz bırakmış ve sanatının şekillenmesinde rol oynamış önemli üç büyük ressamdı. Bu ressamlardan teknik nosyon edindi, sanat görüşünü geliştirdi fakat hiçbir zaman onları e, taklit etmedi. O e, kendi yolunu buldu, e, kendi sanatına, kendi karakterini, şahsiyetini vurdu.